Sakarya türküsü İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim öbür yanda Sakarya Su iner yokuşlardan hep basamak basamak Benim ise alın yazım yokuşlarda susamak Her şey yakar su, tarih, yıldız, insan ve fikir Oluklar çift birinden nur akar birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş bu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtıyor yokuşu sökmek için. Ey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse Sular büklüm büklüm vurulur Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur Eyvah Eyvah Sakarya'm Sana mı düştü bu yük Bu dava hor Bu dava öksüz Bu dava büyük Ne ağır imtihandır Başındaki Sakarya Bin bir başlı kartalı Nasıl taşır Kanarya İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş açtan Ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an Hani Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu Nerede kardeşlerim cömert Nil yeşil tuna Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir Bütün bunlar nedir? bu girift bilmeceler Sakarya kandillere katran döktü geceler Vicdan azabına eş kayna kayna Sakarya Öz yurdunda garipsin öz vatanında parya İnsan üç beş damla kan ırmak üç beş damla su bir hayata çattık ki hayata kurumuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren sizi kim diriltecek? Kaf dağını assalar, belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun divanesi. İkimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben göz yaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya, böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kılavuz Yol onun varlık onun derisi hep Angarya yüzüstü çok süründün ayağa kalk Sakarya